Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar. Güzel bir hafta sonundan, çok sıcak bir günden hepinize kocaman selam ve sevgilerimle. Evet sevgili takipçilerim, Yenge Aslan Transfer Sports YouTube kanalımın e, çoğunluğu erkek takipçilerden oluşuyor ama hakeza benim e, kadın takipçilerim de var. Bazılarınız yazıyorsunuz zaten. Eşlerimizle beraber izliyoruz yenge. Ailelerimizle izliyoruz. Size selam yolluyorlar. Annemle izliyorum. Ee, beni izleyen kadın takipçilerim de var. Ee, öncelikle bugünün anlam ve önemine uygun olarak en başta buradan beni izleyen kadın takipçilerimin de Dünya Kadınlar Günü'nü sevgiyle kutluyorum. Ee, kadınlar her zaman özeldir, güzeldir. Kadınlar her zaman her şeyin en iyisine layıktır. Ve sevgili takipçilerim, sizlere de diyorum ki eşinizin, hayat arkadaşınızın, sevgilinizin, kızınızın, kardeşinizin, çevrenizde kim varsa kadın olarak lütfen günlerini kutlayın. Ama sadece tabii ki bir günde değil, değer verin, kadınları sevin. Zira hayat kadınla ve erkekle güzel. Böyle özel günleri de saygıyı, sevgiyi de zaten değeri de bir güne sığdırmamak gerekli. Ancak yine de böyle özel günlerde de bir parça daha hatırlamak lazım diye düşünüyorum sevgili takipçilerim. Evet, bir sürü haberim var. Ee, sizlere karşı gerçi birazcık böyle sitemim var. Abonelikleriniz, izlemeleriniz konusunda biliyorsunuz ama ben yine de siz Galatasaraylı takipçilerime güveniyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Hype'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Çok hype yapın ki YouTube ana sayfasına çıkalım sevgili takipçilerim. Bir sürü haberim var. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Galatasaray'ımız pazar günü Alanya deplasmanına çıkacak arkadaşlar. Şimdiden sonra artık Galatasaray'ın önünde önemli bir maç serisi var ve takım iki üç gün önceden Antalya'da kampa girdi. İşte iki üç gün önceden kampa girilmesinin amacı da tabii ki bu kötü gidişatı bir değerlendirmek. Şöyle takımın bir kendine gelmesi ve idman temposunun özellikle hani bizim şu hep şikayet ettiğimiz idman temposunun arttırılması. Bunun yanı sıra oyuncuların da birbirleriyle iki üç gün kampta beraber vakit geçirip tekrar o birlik ve beraberliğin sağlanması ve bazı taktiksel değişiklikler anlamında da Galatasaray takımımız Antalya'da kampa girdi. Çok da iyi yaptı. Umarız bu kamp sürecinde de böyle bir şeyler değişir ki Okan Hoca'nın özellikle idman temposunu arttırdığı söyleniyor Antalya Antalya kampında ki bu bizlerin En çok şikayetçi olduğu konuydu ve Galatasaray pazar günü Alanya karşısına zaten mutlak galibiyet parolasıyla çıkacak. Galibiyet almaktan başka şansı yok. Ancak biz Galatasaray taraftarları sadece galibiyet istemiyoruz. Güzel oyun, hızlı oyun, doğru oyun, böyle enerjili oyun istiyoruz. Pas kayıpları istemiyoruz ve kenarda da Okan hocamızın doğru zamanlarda nokta atışı değişiklikler, nokta atışı müdahaleler yapmasını istiyoruz. Öyle değil mi? Yani sadece böyle kötü oynanan bir galibiyette istemiyoruz sevgili takipçilerim. Evet, şimdi hızlıca başlayalım bakalım gündemimde neler var arkadaşlar. Gündemim yoğun. Evet, şimdi biliyorsunuz Galatasaray gerek yaz transfer döneminde ve ara transfer döneminde de yaptığı transferlerle nokta atışı transferler yapamadı. Hayal kırıklığına uğradık. Ee, osimhen bir piyangoydu. Bunu hep söylüyoruz. Hani ben şöyle kendi adıma bir değerlendirdiğimde Gabriel Sara evet çok yüksek maliyetli bir transferdi ancak beklenileni verdi. Son haftalardaki düşüşünü saymıyorum. Genel manada söylüyorum. Gabriel Sara'yı iyi bir transfer olarak sayabiliriz ve şimdi ara transfer döneminde gelen Lemina'yı da sayarsak bu üç futbolcu dışında Galatasaray iyi transferler yapamadı. Özellikle de üç karavana transferi var Galatasaray'ın. Kim bunlar? Bence hepiniz biliyorsunuz. Jelert geldiği ilk günden beri yani bir türlü e, ivmesini yükseltemedi Jelert. E, takıma da adapte olamadı. Aslında <laughs> bir oyunda oynayamadı. Evet, maçlarda yer aldı. Birazcık e, katkı sağlamaya çalıştı. İyi niyetli olarak çabaladı. Ancak e, biz beklediğimiz performansın dörtte birini bile bulamadık Jelert'te. Ve arkadaşlar Carlos Cuesta, özellikle de Carlos Cuesta bir yıkım. Böyle son olarak bize böyle inanılmaz bir e, son darbe oldu Carlos Cuesta'nın transferi, öyle değil mi? Ve sakatlıktan başı bir türlü kurtulmayan İsmail Jakobs da Galatasaray'ın karavana atışı transferleri oldu arkadaşlar. Şimdi ve bu üç isim için Galatasaray yönetimi nakit olarak on sekiz milyon euro artı bunun yanında da on milyon euro daha ödemek zorunda arkadaşlar sarı kırmızılı yönetim. Yani on sekiz milyon euro nakit verdi. Ee, şimdi ne yapmayı düşünüyor Galatasaray yönetimi? İşte tüm bu e, zararlardan kar etmek. E, bu anlamda da şimdi bir hatırlayalım öncelikle. Elias Jelert dokuz milyon euro bonservis, iki milyon euro bonus. Carlos Cuesta sekiz milyon euro bonservis bedeli verildi arkadaşlar Carlos Cuesta'ya. İnanamıyorum, şaka gibi.
İsmail Jakobs bir milyon euro kiralama, sekiz milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu var arkadaşlar. Verilen rakamların büyüklüğüne bakar mısınız? İşte burada nakit olarak on sekiz milyon euro verildi bu oyunculara. Bence kusura bakmayın ama bunu kibar bir dille söylemeyeceğim. Çöp, çöp transferler ve şimdi Galatasaray yönetimi ne yapacak? Zarardan kar etmeye çalışacak. Bakalım nasıl bir planlama yapmış bu üç futbolcuyla ilgili olarak yönetim. Galatasaray yönetimi üç oyuncuyu da beş milyon euro ve biraz üzerinde bir rakama satmayı başarırsa kendini karlı sayacak. Bu anlamda ünlü menajer Gardi olmak üzere daha önce Galatasaray yönetimiyle çalışmış bütün menajerlere bu üç futbolcunun satışı için yetki verilmiş arkadaşlar ve ayrıca ayrıca menajerlere şöyle bir teklif sunulmuş. Her menajere sattıkları oyuncudan getirecekleri beş milyon euro ve üzerinde bonservis bedeli karşılığında yüzde on teklif edilmiş. Yani şimdi arkadaşlar ortadaki duruma, yanlışlığa bakar mısınız? Yani acaba Jelert'in hangi maçını izleyip beğenip aldılar? Son güne kadar ne kadar burada isim konuştuk? Stopere gelen isim Carlos Cuesta oldu. sekiz milyon euro gibi büyük bir bonservis bedeliyle siz Cuesta'yı nasıl izlediğinizde beğendiniz? E hakeza İsmail Jakobs'un sağlık durumunu hiç araştırmadınız mı? Ve şimdi gelinen noktada zaten bu futbolculardan inanılmaz zarar ettin. Mümkün değil, bu zararı çıkartamazsın. Bir de üstüne üstlük menajerlere de bu oyuncuları elden çıkarmaları için pay teklif ediyorsun. Yani bir de yaşadığımız hayal kırıklığı ve on, futbolcuların satışındaki süreç de üzerine eklenirse neden bu durumlara geliniyor? Neden bu oyuncular doğru transferler yapılmıyor? Bu oyuncular yanlış oyuncular seçiliyor arkadaşlar. Yani çok üzücü değil mi? Bakın her halükarda inanılmaz zarar eden bir Galatasaray yönetimi var ve bir de üstelik şimdi o zararın üzerine bir de menajerlere diyorsun ki işte benim bu futbolcumu sat, sana beş milyon ve beş milyon euro ve üzeri satarsan işte pay vereceğim. Ne diyelim? Ne diyelim yani işte biz zaten bunlara kızıyoruz. Sezon başından beri e, dilimizde tüy bitti. Bunları eleştiriyoruz arkadaşlar. Yani Galatasaray yönetimi gerçekten transferlerde sınıfta kaldı. Osimhen de bir piyangoydu. Osimhen'in de zaten maalesef ki çok üzülerek sezon sonunda gideceğini de biliyoruz. Şimdi arkadaşlar Cuesta için ilk hedef, ilk etapta hedef Meksika Ligi'ymiş. Galatasaray'a gelmeden önce de zaten kendisini e, Monterrey takımı istemiş. E, keşke oraya gitseymiş yani. E, en azından biz de sekiz milyon euro zarara uğramazdık. Jelert için Bundesliga ve Championships e, takımları düşünülüyor. Jakobs ise e, Jakobs'un durumu daha da karışık. Çünkü hangi takıma gideceği, yani hangi takıma satabilirsin? Sakatlığından dolayı e, hiçbir takım da gelip senin kapını çalmaz. Kusura bakmayın da yani araştırır takımlar. Hani Galatasaray belki araştırmadı işte sakatlık durumundan ama yani iyi futbolcu da olsa e, sakatlık geçmişinden başını kaldıramadı adam ve e, dolayısıyla da Jakobs için dokuz yüz dokuz milyon euronun geri alınması imkansız gibi duruyor sevgili takipçilerim. Yani kızmamak işte işten bile değil. Ee, hep bunu söyledik, yanlış transferler, yani aynı paraları harcıyorsunuz aslında ama getirdiğiniz adamlar çöp ve bir de başınıza bela oluyor. Yani umuyoruz yeni sezonda artık gerçekten doğru transferler yapılır da bunlarla uğraşılmaz arkadaşlar. Şimdi e, Alanya maçı için takımımız Antalya'da kampa girdi. Bunu söyledik. Orada takımın iyice bir silkelenmesi gerekiyor ki e, en şikayetçi olduğumuz konu da biliyorsunuz e, idman temposunun az oluşuydu. Şimdi Okan Hoca Antalya kampında yoğun idman yüklemesi yapacak futbolculara. Öyle söyleniyor. Hadi bakalım, inşallah yeni taktikler denenecek. E, ve bu anlamda da Okan Buruk yeni bir adım daha atmış. Saha liderini belirlemiş. Biliyorsunuz Muslera kaptan, ancak Okan Buruk saha içi lideri olarak da Alvaro Morata'yı seçmiş arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Morata İspanya milli takımının da kaptanı. Bu bence güzel bir adım olmuş arkadaşlar. Morata yeni bir transfer. Morata'ya saha içinde kaptanlık, liderlik görevinin verilmesi hem e, bu futbolcuyu daha çok takıma bağlar, aidiyet duygusunu yükseltir. Hem de arkadaşlar yeni bir saha liderinin olması da e, diğer futbolcuların da enerjisini yükseltir gibi düşünüyorum. Biliyorsunuz Icardi yapıyordu bu görevi ama Icardi'nin e, yoksunluğunda e, saha içi lideri yoktu aslında Galatasaray'ın. Bu anlamda da Morata doğru bir seçim. Umarım bu görevini de layıkıyla yerine getirir arkadaşlar. Ee, Okan Buruk da kendisinden beklenilenleri anlatmış. İşte zaten daha önce milli takımda da bir kaptanlık deneyimi olduğu için Morata da aslında güzel şeyler söylemiş. Yani sahadaki zaferlerimden çok başarısızlıklarımdan daha çok şey öğrendim demiş. Ben zorluklarla motive oluyorum.
Rakip ne kadar zorluysa motivasyonum o kadar fazla oluyor demiş. İnşallah bu bakış açısını, bu vizyonunu sahadaki diğer arkadaşlarına da empoze etmeyi başarabilir Morata. Bu iyi bir adım olmuş arkadaşlar. Ve şimdi hani hep diyoruz Galatasaray'da A'dan Z'ye çok şeyin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani oyun sistemi, İlk on birde çıkan oyuncular, en başta Okan Hoca'nın zaten zihniyeti, bakış açısı değişmeli. E, bu anlamda da e, iyi bir fikir Morata'nın e, liderliği. Şimdi tabii ki Galatasaray'ın önünde zorlu maçlar var. Hem deplasman maçları çok yoğun ve biliyorsunuz Türkiye Kupası çekilişinde Galatasaray'ın rakibi Fenerbahçe oldu. E, haliyle zaten derbi maçları var Galatasaray'ın. E, Fener Kupa maçında da Fener'le yeniden karşılaşacak olması da zorlu bir derbiyi daha beraberinde getiriyor. E, hal böyle olunca da Galatasaray yönetimi Kadıköy için planlamalara şimdiden başlamış arkadaşlar. Evet, şimdi özellikle de psikolojik üstünlüğü ele geçirme amacıyla Galatasaray yönetiminin artık gerçekten bir araya gelip yeni bir şeyler denemesi gerekiyor. Şimdi bu anlamda da yönetim şöyle kararlar almış sevgili takipçilerim. bir Nisan ayına kadar olan tüm ödemeler yapılacakmış. Söz verilen bütün primlerin yatırılacağı söyleniyor. Ee, Erden Timur'dan Abdülrahim Albayrak'a kadar camianın önde gelen isimleri derbi sürecinde Kemerburgaz'da olacakmış. En azından böyle olması bekleniyor. Icardi dönecekmiş ki Icardi'nin zaten takımının yanında olması gerekiyor. Ve Melo gibi Galatasaray'a mal olmuş, özdeşleşmiş bazı isimlerin de destek amaçlı İstanbul'a geleceği ve derbilere götürüleceği söyleniyor. Ve Melo arkadaşlar nasıl efsane bir futbolcuydu ya, hatırlarsınız değil mi Melo'nun oynadığı maçları. Şimdi arkadaşlar evet, dediğim gibi öncelikle Alanya olmak üzere Antalya, Beşiktaş derbisi ve hemen ardında Fenerbahçe derbisi için tam tam konsantrasyonla oyuncuların sahaya çıkabilmesi için Başkan Dursun Özbek bütün tuşlara basmış arkadaşlar ve para konusunu futbolcuların aklından tamamen çıkarmak için hayati iki maç öncesi bütün ödemelerin yapılmasını istemiş arkadaşlar. Ve bu arada işte dediğim gibi yani yöneticisinden Galatasaray'a mal olmuş futbolculara kadar birlik ve beraberlik, yeniden o kenetlenme duygusu yaratılmaya çalışılıyor ki bu çok önemli. Zaten bizim bu sezon aslında eksik olan taraflarından biri de buydu Galatasaray'ın. O sahadaki birlik ve beraberlik duygusu kaybolmuştu. Buna da en çok bence Icardi'nin sakatlanması, Icardi'nin olmaması sebep oldu. Ve tabii ki Erden Timur'un eksikliği. Şimdi dediğim gibi yöneticisinden futbolcusuna kadar o kenetlenme, birlik, beraberlik ruhu Tekrar yükleniyor Galatasaray'a ve tabii ki yoğun idman, bu çok önemli arkadaşlar. Galatasaray'ın son haftalardaki en büyük eksikliği bu. Umuyoruz e, bu planlarını uygulamayı başarırlar sevgili takipçilerim. Çok önemli çünkü bu. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer haberlere. Galatasaray'da Tete pişmanlığı yaşanıyor diye bir başlık atmışım. Evet, biliyorsunuz sezon başında dört milyon yedi yüz elli bin euro bonservis bedeliyle Galatasaray'dan Yunanistan temsilcisi Panathinaikos'a gönderilmişti Tete ve Brezilyalı futbolcu Tete Panathinaikos'ta sergilediği başarılı futbolla dikkatleri üzerine çekiyor arkadaşlar. Yani işte bu noktada da burada hep konuştuk. Sizler de çok yazdınız. Tete gibi bir oyuncuyu oynatmadı Okan Hoca. Tete gibi yıldız bir oyuncuyu harcadık. Ya işte son yıllarda maalesef Galatasaray böyle bir hale büründü. Oyuncuları alıyoruz, yıldız oyuncular diye geliyorlar. Kullanat yapıyoruz ve hep yeni transferler yapalım, yeni transferler yapalım. Oyuncular hemen satılıyor. Yani oyunculardan gerekli verim alınamıyor. Alın işte bugün beğenmeyip gönderdiğiniz Tete Panathinaikos'ta harikalar yaratıyor. E demek ki o zaman bu noktada bu tarafta yönetim, teknik kadroda, hocada bir sorun vardı diye düşünmeden de edemiyor insan arkadaşlar. Son olarak UEFA Konferans Ligi son on altı turunda Panathinaikos'un Fiorentina'yı üç ikilik skorla yendiği maçta galibiyet golünü attı Tete ve bu sezon Yunan ekibinin formasıyla tüm kulvarlarda on bir gol ve üç asiste ulaştı. Çok iyi bir performans, çok iyi oynuyor Tete. Ee, ve Galatasaray geçmişine baktığımızda geçen sezon Galatasaray'da kırk beş maçta üç gol ve dört asistlik performans ortaya koymuş. Yani bu noktada da başka takımda harikalar yaratan futbolcu demek ki burada oynayamadıysa ya hocasıyla anlaşamadı. Bir şeyler oldu yani, ya futbolcu istediği noktada oynatılamadı ama Galatasaray şimdi Tete'nin bu başarısını görünce böyle bir pişmanlık yaşıyor arkadaşlar. Umarız bu da ders olur. Şimdi sevgili takipçilerim, son günlerde Sacha Boey geri gelecek mi haberleri çok var biliyorsunuz. Ee, şimdi sağ bekte e, Bayern Münih bu sezon sadece sekiz maçta, sağ beki geçiyorum, üç yüz elli yedi dakika sahada kalan Boey ile yollarını ayıracak arkadaşlar. Ve Bayern Münih sezon sonunda Boey ile gelen teklifleri, Boey ile ilgili gelen teklifleri değerlendirmeye alacağını söyledi. E, hal böyle olunca da Galatasaray yönetimi e, futbolcusu için e, Alman ekibiyle temaslara başladı arkadaşlar. Bayern Münih Boey'i bonservisiyle birlikte göndermek istiyor. Ancak Galatasaray yönetiminin satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağını öğrendim arkadaşlar. Ee, Sacha Boey de eski takımı Galatasaray'a e, yeşil ışık da yaktı deniliyor. Gelmek istemediği de söyleniyor. Ee, bunu bilemiyoruz. Siz ne düşünürsünüz? Ancak Galatasaray yönetiminin Alman ekibine Boey için e, kiralama teklifiyle gideceği duyumları var arkadaşlar. Ve şimdi kaleci arayışında, e, kaleci konusunda Inaki Peña'yı bana sürekli yazıyorsunuz. E, ilk günden beri zaten alternatifler arasındaki Galatasaray kalesini de korumuş bir isim. Ancak arkadaşlar Peña'dan, Inaki Peña'dan kötü haber <laughs> geldi diyebiliriz. Mundo Deportivo'da yer alan bir habere göre e, Peña oynadığı takımda üçüncü kaleci durumuna düşmesine rağmen Katalan ekibinden ayrılmayı düşünmediğini söylemiş arkadaşlar. Tabi sezon sonunda ne olur, nasıl değişir biliyorsunuz, transfer bu. Rüzgarın yönü her an değişebiliyor ancak Inaki Peña e, takımından ayrılmayı düşünmediğini söylemiş arkadaşlar. Bir de şöyle bir haber var. E, bunu da atlamak istemedim. Neymar, Neymar gelecek sezon Avrupa Ligi'ne dönmeye hazırlanıyor arkadaşlar ve Neymar'ın bonservisi elinde olacak. Neymar için de Galatasaray yönetiminin e, tüm e, çabasını sarf edeceği söyleniyor. E, Neymar'ı transfer etmek için. Tabii futbolcunun bonservisinin elinde olması bir avantaj. Ama siz ne düşünürsünüz bilemedim. Neymar Galatasaray'a gelir mi? Galatasaray yönetimi Neymar'ı alabilir mi? Bunu da böyle atlamak istemedim sevgili takipçilerim. Evet, Galatasaray gündemi benden bu kadar. Evet, e, şimdi maça odaklanıyoruz. Alanya maçına odaklanıyoruz. Hatalarından ders almış, gerçekten yenilenmiş bir Galatasaray izlemek istiyoruz pazar günkü maçta. E, ve e, Morata'nın da saha içi liderliğinde bakalım sarı kırmızılı takım nasıl bir performans ortaya koyacak ve tabii ki sizlerin de abonelik performansını izleme ve hype performansınızı görmek istiyorum sevgili takipçilerim. Selam ve sevgilerimle yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.